And I hope you let me in, let me in, yeah.
Direkt kaleye atlıyorum ben.
Hı hı. Hadi bakalım.
Ben burada sosyal geleceğim, kanıma geleceğim.
Dediğim gibi en aşağıdan kaleye giriyoruz. Yavaş yavaş yukarı çıkıyoruz. En aşağıdan.
Yukarı çıkıyorum.
Yukarı çıkma. En aşağı diyorum ya. En aşağıdaki giriş diyorum.
Abi en aşağıdayım ben.
Ya en aşağıdaki giriş diyorum. En aşağıdan girilen diyorum, yukarı gidiyor ya. Ya abim bir kere de dinleyin abi ya.
Abi yok, sesim tam gelmedi bana.
Abim en aşağıdan silah alıp adamlara gidecektik. Sen bodoslamadan üstlerine gidiyorsun. En aşağısı yukarı olmuyor. Gel buraya.
Bana gelebilir misin? Adam var bak burada. Ama silah yok.
Dur burada. Bas şunu direkt.
Var mı?
Hemen. Kiti bas, aşağı gel. Yaptığın iş değil abim ya. Güzel oynayacağız. Hadi. Hemen ileriden git silah al. Kubeze mübeze vardı orada. Oraya gitme, oraya gitme. Yukarı çıkacaksın. Adam vuracak gene seni. Silahsızsın. Şuralardan kübeze mübeze al. Hadi. Basıyoruz. Dikkatli dikkatli ha. Bekle bekle.
üç, iki, bir.
Nerede lan? Aşağı mı indiler?
Boş abi burası.
Aşağı inmiş, aşağı inmiş. Helal. Ben al, ben aldım. Tamam. Dikkat et. Okey. Senle biz kal. Gördün bak, temizledik. İki leş bende, bir sende. Bak, adamlar da bitti. Hemen lootumuzu yapıyoruz ve buradan uzaklaşıyoruz. Çünkü buraya atlayacaklardır muhtemelen uçaktan. Geç ölürsek sıkıntı yok. Biz burayı bir kere temizledik zaten.
<clears throat> Şuradan drop gelsin bakalım. Ne oluyor lan? Ana yeni animasyon eklemişler.
Aa sen ona mı bindin?
Hadi lan, ciddi olamazsın.
M G'yi alıyor musun?
Başka ne silah var ki? Ben Groza'yı alıyorum, karı alıyorum.
Hemen M G'yi aldım.
Kar nerede lan? Ay, Groza'yı nerede? Groza nerede?
Groza'yı aldın mı?
Oğlum Groza geldi gitti lan.
Burada burada Groza gel bak burada.
Ya göremiyorum ben. Heh.
Bak buraya gir bak.
Mermi de ver bari de. Hepsinin mermisini almıyor. O adamlar gelmiş. Adamlar gelmiş. Bin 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 bin.
Oha çok güzelmiş bu. Lan bir de bir, bir şeyler basabilsek de basıyor.
Oradan çıktım, mermi, mermi benim hiçbir mermim yoktu.
Gene bu. Bir yer değiştiremiyorum ya. Arkaya oturamıyorum mesela.
Şuraya git. Nereye? Neyse şuraya gidelim, oradan da gideriz şeye. Bu bak, bu bu olayı sevdim bak. Şuraya iniyorum. Groza mermisi lazım bana. He, yedi altmış iki lazım, hızlı bir şekilde bulmamız lazım. Anasını satayım. O dropta nasıl yedi altmış iki çıkmaz? Sen aldın değil mi tüm mermileri?
Evet.
Lan abi ben aldım. Sana atayım insan der ya.
Evet gel gel vereyim. Neredesin?
Her yerdeyim aslan parçası, her yerdeyim.
Dur geliyorum.
<coughs>
Ben atayım. Bak. Al yüz taneyi.
Yeter. Teşekkür.
Tamam mı? Gidiyor mu?
Gidelim baba.
Dur.
Hadi sen mi sen sürmek istiyorsan sür. Yoksa ben mi süreyim? Hadi ben süreyim.
Yok sen sür sen sür. Ha, oh be bak yerimi değiştirdim sonra.
Abi çok güzelmiş ya bu.
Tamam bak silah da sıkabiliyorum. Oh tamam. Gel abi.
He.
Arkada bir kahvem eksik ha.
Lan nasıl geyik abi? Bu geyik nasıl bir geyik lan böyle? Adamlara doğru gideyim mi?
Noel Baba.
Gidiyorum adamlara doğru, hadi. Mide gidiyorum.
Yürü yürü. Yürü ben de, ben de sıkayım onlara.
Abi birazcık daha yükselebiliyor mu?
Valla basıyorum, basılı tutuyorum ama çok yükselmiyor galiba. Bazı yerlerde yükseliyor herhalde. Aynen. Burada adamın olmaması beni şaşırtır.
Abi adam. Abi ben aşağı bakamıyorum ya.
Gördüm.
Lan kral. Headshot. Çatıda abi.
Selamun aleyküm kardeş. Dikkat et, aşağıda biri daha var. Bin geyiğe.
Dur abi lütfen. Lan bir ton bit vardı karşı. Abi ben sıkamam. Şu an.
Adam burada ha. Dikkat et. Canı yok, canı yok. Bana gel. Tut beni, tut beni.
Geliyor mu?
Yok yok, canı yok. O can basıyordur. Bayağı sıktım çünkü şeyde duruyor, üstte. Sen hemen yukarı çık. Arkadan.
Thank you.
Bak orada bekliyor. Beklesin. Ha, bir Hacı Bekir lokumu atalım sana.
Bir dakika. Abi adam burada tutuyor. Abi yukarıdaki değil.
Yukarıda da biri vardı.
Bak.
Yukarıda da biri var. Yukarıda da biri var. Gel buraya. Gördüm, merdivende pusuyor.
Geliyorum.
Merdivende pusuyor. Merdivene molotof attım. Bekle. Kaçtı. Aşağı indi, kaçtı. Kaçıyor. Oynuyor. Karşıda.
Geldim sana.
Önümüze her an çıkabilir burada. Burada bir yerde o. Önümüzde.
Ses.
Evde, burada, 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 burada. Üst katta, dikkat et. Ay, bak biraz sıktım. Çabuk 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 atlayacak aşağı şurada. Bitirdi ya. Aldın mı? Öldür onu. Direkt öldür. Direkt öldür.
Still recall you.
Git beni kaldır hemen geyikle. Öldürdükten sonra hemen beni kaldır. Tamam, hemen beni kaldır geyikle. Hemen hızlı bir şekilde.
Beni kaldırdığın gibi hemen tekrar buraya dön, tamam mı? Tamam bitir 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 onu, bitir bitir. Bitir ki adamlar almasın kardeş. Tamam git beni kaldır hemen. Hemen beni kaldır. Dümdüz karşıdakinden kaldır. Alan dışıysa bir şey, bir şey olmaz. Hızlı hızlı ol. Beni kaldırdığın gibi hemen buraya dön. Dikkat et adam olmasın.
I'm recalling a teammate.
Tamam hemen tekrar oraya dön, tamam mı? Hemen oraya tekrar dön. Ben uçakla gidiyorum oraya.
Bir tanesi gidiyor.
Hı hı. Tamam dik. Lan çatıya nasıl düşemezsin sen ya? Salak yemin ediyorum ya. Hemen kendi lootumu almam lazım. Tamam karşıdalar adamlar. Hadi geyikle basıyor. Geyik burada tamam. Ya bu arkadan mı sürülüyor? Gel.
Araba aradı ya. Abi ben eğilim dur.
Hızlı hızlı hadi hadi.
Gel aşağı in birazcık, yetişemiyorum. Yalla yalla yalla.
Bak şimdi abin. Bak karşıda yatıyor, bak karşıda yatıyorlar. İn burada, in burada, in burada. Bir,
Aldım abi.
bir kişi daha olacaktı burada.
Buraya
Nerede lan? İki kişilerdi oğlum bunlar.
bir.
İkiyi de abi ben iki gördüm. Kaçtı mı diğeri, ne yaptı lan? Uçtu mu anasını satayım? <coughs> Lan öksürük. Aa, dört kişi kalmışlar.
Hop, bana deniyor birisi. Gördüm. Bekle. Aldım.
Abi ben olmasam var ya adam bana, ben adama headshot attım.
Tamam, ben de attım.
İyi lan iki iki neyse.
Bir kişi soldan sıkıyor, göremiyorum.
Abi o, o, onun solunda birisi daha vardı. Şu altı x'i ben verdim. Abi arkamızda birisi geliyor. Şurada.
Gördüm. Biraz yedi benden.
Ya bottur o ya.
Ben ona fokusum, sen diğerine fokus. Biri alana gitti. Aynen botmuş. Karşıdaki kaldı son. Biri de alana gitti.
Abi koşuyor.
Gördüm.
It slow. She's putting on a show. She's acting like a pro.
Canı bir ya. Ben buna giderim.
Oh, baby, let's go.
Aldım. Bir mermiyle aldım. Bu kadar ya işte.
Ve
Easy, easy win.
Oh, baby, let's go.
hadi araya kaç.
Hadi. Artı kaç almışız bir bakalım. Artı yirmi dokuz, ekstra on puan.
Oh, she looking straight from the city.
Hı.
Oh man, she looking so pretty. Goddamn, I'd like to get busy. Yeah, so baby girl, come with me. Yeah, we take it outside, oh. Yeah, wanna stay up all night, oh.